Merhaba. Evet, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu kez malum haberci olduğum için sabahın erken saatlerinde haber bültenlerini hakikaten dinlerim yıllardan beri. Neredeyse yarım asırdan beri. Bir haberle uyandım. İstanbul'un göbeğinde Taksim Meydanı'ndaki meşhur o Cumhuriyet Anıtı diye tanımladığımız veya Atatürk Anıtı diye bildiğimiz anıtın altındaki kaide bölümünde fosil bulunmuş. Bayağı fosil. Biraz araştırdım. Yani dünyanın biliyorsunuz oluşum süreci var. Bunlar arasında dinozorların yaşadığı dönem. Yani Jura dönemine yakın bir dönem. 145 milyon yıl önce yaşayan bir tür fosil. Amonit deniyor. Amonitler. Amonitler bulunmuş o taşların arasında. Bilim adamlarının bize verdiği bilgiler. Ama birdenbire dedim ya, Taksim Meydanı, oradaki Atatürk Anıtı veya bizim Cumhuriyet Anıtı benim için çok önemli. Çünkü meslek hayatımdaki dönüm noktalarından biri 1 Mayıs, kanlı 1 Mayıs olarak tarihe geçen 1 Mayıs 1977 yılında tam da tören biterken o olaylar patlak verdiğinde meşhur saygı duruş törenini çekerken bir arkadaşımın omuzuna çıkmıştım. Sağ eller, sol eller havada fotoğrafı çekmek için. Birdenbire bir silah patladı. Ben arkadaşımın üzerinden düştüm ve yerdeyken bir fotoğraf çekmiştim. Tam da anıtın yanı başında. Yani o yüzden benim için çok önemli. Olur ya bazen deriz coğrafya kaderim midir? Valla bazen bulunduğun coğrafya meslek hayatının da kaderini belirleyebiliyor. Orada çektiğim o fotoğraflar beni Sipa Press Ajansı'yla çalışmamı sağladı. Ardından Time gibi bir dergide o yerden çektiğim, tam da anıtın altında yerden çektiğim fotoğraf Time dergisinde yayınlandı. O yüzden çok önemli. Ama birdenbire o düştüğüm yerde gördüğüm anıtın kaidesinden çıkan fosil veya fosiller beni çok heyecanlandırdı. O anıt sayesindeki Taksim Meydanı var. Çünkü tarihe baktığınız zaman yapıldığı tarih 1928, yani o anıtın açılış tarihi 1928.
Yeni kurulmuş Cumhuriyetimiz, Cumhuriyet'in 5. yılında 18 ayda tamamlanmış, ünlü bir İtalyan mimar tarafından yapılmış, Pietro Canonica isminde bir İtalyan mimar tarafından yapılmış bir anıt. Anıttaki hikayeleri anlatacağım birazdan size ama o anıt sayesinde o güne kadar sadece işte meşhur İstiklal Caddesi, eskiden Le Grand Boulevard de Pera diye tanımlanan veya Pera Caddesi diye tanımlanan o caddenin çıktığı o bir kocaman bir arazi. O arazide neler yapılıyormuş? Valla 1800 başlarında meşhur İstanbul'da o Yeniçeri ayaklanmaları başladığında bir topçu kışlası yapılıyor. İşte yeni kurulan ordu için. O topçu kışlası oradaki topçuların eğitimi için kullanılan bir arazi. Yani bugünkü gibi değil. Sadece iki tane cadde açılıyor. O caddelerde de malum Osmanlı döneminde gayrimüslimlerin yoğun oldukları cadde ve özellikle 1800'lerde artık o ıslahat fermanıyla beraber, tanzimatla beraber, batıya açılımla beraber batılı hem gayrimüslim halkın yaşadığı hem de Avrupa'nın değişik ülkelerinin, gelişmiş ülkelerinin gerek büyükelçiliklerinin gerek bir takım kurumlarının mekanı olan cadde. Bir Pera Caddesi var, Büyük Pera Caddesi. Bir de yanında sıraselviler, kiliseleri görüyoruz. Çünkü çok sayıda kilise var o bölgede özellikle. Şimdi cami inşa edildi. Ama yani 1928'e kadar orada anıt falan yok, hiçbir şey yok. Sadece bir arazi. Ve 1928'de yapımı 18 ay olan bir İtalyan mimarın yapmış olduğu o anıt. O anıtın kaidesi şu anda gündemde. Çünkü kaide o anıt dikildiği zaman da garip şekilde sorgulanmış. O zaman da bizde bazı bilim adamları demişler ki ya bu kırmızı mermer. İsmi de şey geçiyor. Verona di Rosso, kırmızı pembe mermer. Verona bölgesinden. Ama şimdi o mermerler yavaş yavaş dökülmeye başlıyor. Ve gariptir. O dönemin arşiv bilgilerine girdiğimde o dönemin Türk bilim adamları aman dikkat demişler, biz bu anıtı dikiyoruz ama bu mermer yarın öbür gün parçalanacak, parça parça düşecek. Evet, o parçalar düştü ve o parçaların altından 145 milyon yıl önce dinozorların yaşadığı çağa ilişkin bir takım deniz kabuklularının fosilleri bulundu. Çok ilginç değil mi? Peki o anıt ne? O anıt da bizim için çok ama çok önemli. Düşünebiliyor musunuz? Osmanlı İmparatorluğu milyonlarca kilometre karelik bir yüz ölçümü. İşte yani 1800'lerden başlıyor yavaş yavaş küçülmeye ama Balkan Savaşı, ardından Birinci Dünya Savaşı küçülüyor, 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 küçülüyor ve Anadolu o Birinci Dünya Savaşı'nın sonucu işgal ediliyor.
Ve Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun savaş arkadaşları gerçekten muhteşem bir Kurtuluş Savaşı başlatıyorlar. Ama unutmayalım, bu Kurtuluş Savaşı'nda bize en önemli desteği veren neresi biliyor musunuz? O zamanlar genç Sovyetler Birliği. Ve o Sovyetler Birliği'nde bizzat Atatürk'le Vladimir İliç Lenin arasında yazışmalar var ama Vladimir İliç Lenin'i bu konuda ikna eden bir Azeri kardeşimiz Neriman Nerimanov. Yani 1919'larda, 20'lerde başlıyor bu görüşmeler. Ve 1921 yılında Sovyetler Birliği, o dönemki Sovyetler Birliği, Lenin bize Kurtuluş Savaşı'mızda bizzat kullanacağımız 3 milyon civarında kızıl ruble altın, para, silah, cephane, hatta akaryakıt gönderiyor, gaz. Ve bunlar Sovyetler Birliği'nden bize gönderilen o dönem hakikaten olmazsa olmaz olarak kabul edilen silah, cephane ve para. Ve Kurtuluş Savaşı'mızın bütün aşamalarında Sovyetlerin o dönem çok önemli olan, yani meşhur devrimi yapmış, Çarlığı devirmiş o konsey içindeki önemli insanlar gidip geliyor. Ve bir anlaşma yapıyoruz, Moskova Anlaşması. O anlaşma da düşünebiliyor musunuz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hükümeti ile, daha devlet değiliz. Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu hükümetle Sovyetler Birliği arasında bir anlaşma yapılıyor. Sovyetlerin o zamanki o bize sundukları anlaşma içinde Rusların o büyük hayalleri var ya, İstanbul, Boğazlar bizim, biz de alacağız payımızı hikayeleri bırakılıyor. Misak-ı Milli tanınıyor. Geçmişte Osmanlı döneminde yapılan bütün anlaşmalar bir tarafa atılıyor. İlk tanıyan devlet oluyor. Daha kurulmadan bizi tanıyan ilk devlet Sovyetler Birliği oluyor. Ve çok da maddesi var ama bugün aklımda kalanları söylüyorum. İki ülke arasında iletişim ağı kuruluyor postanelerle. Yani haberleşme ve iletişim. Çok önemli bunlar. Ben bunlara ilişkin mesela belgeseller yapmak isterim. Kaynaklar var mı? Var. Yani demin bahsetmiş olduğum anıtın hikayesinin de kaynağı var. Ve o yüzdendir ki hatta o Kurtuluş Savaşı'mızın bazı cephelerinde meşhur Sovyet Generali Frunze O bizzat geliyor. Hatta Frunze yani o dönemler Troçki'nin Kızıl Ordusu'nun Doğu Komutanı olarak atadığı komutan, Sovyet generali ve Mustafa Kemal'le beraberler Sakarya'da ve değişik yerlerinde. Yani Kurtuluş Savaşı'nda yanımızda Sovyetler Birliği'nin en önemli generalleri var. İşte o yüzdendir ki o heykelde çok önemli iki tane Rus generali var. Biri Kliment Voroshilov, diğeri Frunze. Voroshilov dediğimiz kişi de kim biliyor musunuz? Yani dünya tarihinin çok ama çok önemli generallerinden biri. Mareşal oluyor sonra. Meşhur Hitler'in Sovyetler Birliği'ni istila projesi var ya, bütün Avrupa'yı istila ederken Leningrad'ı savunan generalken tabii ki Mareşal oluyor. Yani Rusların o Hitler'in faşist Nazi ordusuna karşı gerçekten direnen en önemli askeri kahramanlarından biri. İşte o şu anda her gün önünden geçtiğimiz Taksim'deki anıtta bir tarafta Mustafa Kemal Atatürk, bir tarafında İsmet İnönü, diğer tarafında Fevzi Çakmak Paşa'mız ve arkalarında bu iki general Frunze ve Voroshilov. Başka kimler var peki orada? Vallahi komik bir şey söyleyeceğim. Heykeltıraş Canonica kendisini de koymuş arkaya bir yere. Bir de bir bayan var. Çok ilginç bir bayan. Hatta yüzüne iyi bakıldığı zaman o anıtın iki tarafında yine yüzünü görebiliyoruz. Bu figürlere bakıldığında hepsinin bu heykelin yapımında Pietro Canonica'ya destek olmak üzere Roma'ya gönderilen Sanayi Nefise Mektebi'nden Sabiha Ziya Hanım'a ait olduğunu görüyoruz. Sabiha Ziya Hanım Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk heykeltıraşlarından biri. Daha sonra Sabiha Ziya Bengitaş olarak bizim sanat tarihimizde çok önemli eserleriyle alınan bir insan. Şimdi zaman zaman bana en son yapmış olduğum bölümde işte Türkiye'nin benim işte Afganistan röportajından ötürü Coşkun Bey siz anti-Sovyetler falan diyorlar ama ben hiçbir şeyin antisi veya prosu değilim. Yani benim için Sovyetler Birliği'nin vermiş olduğu o destek, çok teşekkür ediyorum diyorum. Ben ülkem adına bütün o emeği geçen, bizim Kurtuluş Savaşı'mıza bir de destek olan başta Sovyetler Birliği'nin değerli liderleri, komutanları, gönderdikleri bütün o yardımlar ötürü teşekkür ediyorum. Ama aynı Sovyetler Birliği 1945'lerden sonra da Stalin zamanında Kars'ı, Ardahan'ı istedi. Şimdi niye istedi falan o tartışmalara girmek istemiyorum. Ben sonuçta tarihçi değilim. Ben gazeteciyim. Ama diyeceksiniz ki işte Moskova Anlaşması 1921'de imzalandı. Çok önemli bir anlaşmaydı. 20 sene sonra biz birdenbire saf değiştirir gibi olduk ama sonuçta ben o dönemin politikacılarını, devleti yöneten insanları yargılayamam, sorgulayamam. Haddim değil benim.
Ama o dönemde bilmemiz gereken bir şey, Kurtuluş Savaşı'mızda bize en önemli desteği veren Sovyetler Birliği halkı, onun yöneticileri Vladimir İliç Lenin ve bu işte Mustafa Kemal'le bizzat yazışan Neriman Nerimanov, Azerbaycan'ın en önemli devlet adamlarından biridir. Kendilerini saygıyla anıyorum. Çünkü Kurtuluş Savaşı kolay değil farklı cephelerde. Değerini anlıyoruz. Evet, içinde bulunduğumuz günlerde biz o 1915'lerde yaşadığımız Çanakkale Savaşı'nı anıyoruz. Deniz savaşları bitti. Kara savaşlarından da bahsedeceğim inşallah bir başka videoda. Bunlar çok önemli. Çünkü kendi topraklarında bir özgürlük mücadelesi veren bir ülkeyi en iyi anlayan, bir direniş savaşı veren bir başka ülke. Kendi içinde. O yüzden böyle savaş dediğiniz zaman yıllarım savaşlarda geçti. Es geçmiyorum. Benim için o dönemde Kurtuluş Savaşı'mızda bize destek olan bütün dünyanın gerek ezilen, biliyorsunuz Afganistan'dan da Özbeklerden de bize yardım gelmişti. Gerek üzülen, ellerinden gelip de bize bir şey yollayamayanlar. Ama bütün yani Sovyetler Birliği başta olmak üzere bizi tanıyan, bize destek olan bütün ülkelere teşekkür ediyorum. Ama bu demek değil ki onlara duyduğum bir hayranlık, onları kutsamak, hayır. Sonuçta onların da kendi ülkelerinde Lenin, ardından Troçki, Troçki'yi deviren Stalin, Stalin'in yapmış olduğu inanılmaz korkunç şeyler de var. Unutmamak gerekir. Sovyetler Birliği'nin yıllar sonra politikaları, onlar beni ben sadece gazeteci olarak gözlemlerimi aktarırım. Haddim değildir beni başka ülkelerin politikalarını eleştirmek. Sorgularım sadece o kadar. Evet, burada size bir anıtı, o anıtın yapıldığı dönemi ve ama o anıtı taşıyan kaidenin içinden çıkan 145 milyon yıl önceki fosillerden bahsettim. Zaman zaman böyle konularla karşınıza çıkacağım. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, sağlıcakla kalınız.